Hoş geldiniz, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Abi hızlı, abi hızlı.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, başkanlıkta düzenlenen iftar programında basın kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Bu yılki hac için Türkiye'ye ne kadar kontenjan ayrılacağıyla ilgili soruyu yanıtlayan Erbaş, Suudi Arabistan'ın bu yıl hac ibadeti için ülke içinden ve dışından toplam bir milyon ziyaretçiyi kabul edeceğini, ancak detaylarının gelecek haftalarda açıklanacağını duyurduğunu hatırlattı.
Bu sene inşallah bir milyon kişiyle hac yapma kararı aldı Suudi Arabistan. Fakat detaylarını önümüzdeki haftalarda açıklayacağını söyledi. Ee, şu anda ne desek, yani Türkiye'ye verilecek olan kontenjanın bizim tahminlerimiz var ama onu burada açıklamayayım. Tahmin olur çünkü. Ee, dolayısıyla inşallah diyorum, hiç olmazsa e, daha önce en son hacca götürdüğümüz e, miktarın hiç olmazsa yarısı kadar olur diye tahmin ediyorum. Yine de bir sayı söylemiş oldum ama e, bu benim umudum, yani arzum. E, net e, rakamı inşallah Suudi Arabistan'dan alacağız.
İki yıldır hac için bekleyenlerin bulunduğunun hatırlatılması ve bu yıl kura yönteminin nasıl işleyeceğine ilişkin soruya karşılık Erbaş şunları kaydetti.
iki bin yirmi yılı yılında hacca götüreceğimiz vatandaşlarımızın kur'alarını çekmiş idik. O kur'ada seksen dört bin e, vatandaşımızın e, kurasını çektik. Yani hazır bekleyen şu anda seksen dört bin kardeşimiz var. Şimdi kaç kişi gelirse, diyelim ki otuz bin kişi geldi, kırk bin kişi geldi. Bu seksen dört binden ilk otuz bini ya da ilk kırk bini e, hacca gönderme imkanı bulmuş olacağız. Hakları baki. Yalnız şöyle bir şey var. altmış beş yaşını geçmiş olanlar gidemeyecekler.